Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz e, pazartesi günü sınavlarla alakalı L G S sınavıyla, L G S ile alakalı e, bir e, erteleme haberi geldi. E, ayın Haziran ayının yirmisinde yapılacak L G S. E, dolayısıyla e, bu bizim tempomuzda e, bir neye neden olabilir? Bir sekteye, bir yavaşlamaya neden olabilir. Fakat planlı ve programlı bir şekilde çalışmaya devam etmenizin önemli olduğunu düşünüyoruz. Ee, biz de kamp videolarımızda yine sizin yanınızda olacağız bu süreçte. Sözcükte anlam testiyle bugün e, birlikteyiz. Sözcükte anlam konusu e, bütün sınavların, bundan önce TEOG, e, şimdi L G S veya önümüzdeki yıllarda üniversite hazırlık sınavlarında karşınıza çıkacak olan e, standart soruları bulunan e, ve bazen e, oldukça farklı e, sorular, farklı kelimelerle karşımıza çıkan bir konu. Dolayısıyla e, bu konuda da e, olabildiğince e, soru çözmemiz, olabildiğince kelime dağarcığımızı geliştirmemiz gerekiyor. E, sırayla sorularımıza bakalım isterseniz arkadaşlar. Birinci sorumuz ne diyor? Yukarıdaki numaralandırılmış altı çizili ifadelerin hangisine yay ayraç içinde kelime karşılık gelmez? Evet, soru tiplerinden, klasik soru tiplerinden bir tanesi yay ayraçlarında anlamlar var. Doğduğumuz günden beri itibaren demiş. Doğduğumuz günden itibaren. Evet, doğrudan beri kelimesinin bu eş anlamı arkadaşlar olarak kullanılabilir. Nesneleri, renkleri, duyguları ve üstelik neredeyse anlamlı her şeyi. Burada sanki ve kelimesi üstelik anlamında değil de bununla birlikte gibi bir anlam belki olabilir. Bağlaçtır zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla bu V'yi şöyle bir yuvarlak içerisine alıyorum. Ee, her şeyi dil aracılığıyla, dil sayesinde. Evet, bu doğru. Buna da bir artı koyalım. Kategorize etmeyi öğrendik. Gözlerimiz binler rengi, rengi algılayabiliyor olsa da, olsa bile, evet bile anlamında, dahi anlamında kullanılabilir. Renkler hakkında kurduğumuz iletişim ve gündelik yaşamda renkleri kullanma biçimimiz onları tanımlanabilir. Anlamlı kategorilere ayırmamız gerektiği anlamına gelir. O zaman arkadaşlar cevabımız iki olacak. Fakat şık sıralamasına dikkat edeceğiz yine. Bursa'da değil iki, Adana şıkkında verilmiş. Bu dikkat etmemiz gereken şeylerden biri. İkinci sorumuz e, hangisinde sözcüklerin eş anlamlısı kullanılmamış diyor. Bulmacada verilen sözcüklerin eş anlamlısı. Ee, şimdi uzak ülkelerden akrabalarımız geldi. Uzak kelimesi burada baktığımız zaman Irak ifadesiyle karşımıza geliyor. Tanıklar mahkemede bir bir konuştu. Burada tanık ifadesi bulmacada şahit kelimesini e, karşılıyor. E, o kitabın sayfaları eksikti. E, Eksikle alakalı ya da sayfayla alakalı bir şey var mı? Yok. Ee, belki şuraya bakın tam koymuş. Fakat bunu zaten hani eksik kelimesinin e, tamla zaten eş anlam bağı yok burada. E, o yüzden bunu aldırmamamız gerekiyor. Yazarın son hikayesini herkes çok beğendi. Burada da arkadaşlar hikaye kelimesi karşımıza ne olarak çıkıyor? Öykü olarak çıkıyor. Öyküyü bazen bazen bazı arkadaşlar masalın eş anlamlısı ile karıştırıyorlar. Hani öykü masalmış gibi e, düşünüyorlar. Öykü masal değildir arkadaşlar. Masal türü olarak farklı bir türdür. Bunu birbirine karıştırmayın. Geldik üçüncü sorumuza. Dar sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Ee, bu şehrin sokaklarını yan yana yürümeyelim diye dar yapmışlar. Yani e, duvarların birbirine yakın olması, geçilmesinin zor olması burada mecaz anlam söz konusu değil. Bunu eledik. Giydiği pantolon dar gelince dikişleri attı. Evet, bu da dar arkadaşlar, gerçek anlamda gitti. Torosların dar geçitlerinden geçip denizi görünce mutlu olduk. Dar arkadaşlar yine birbirine yakın, geçilmesinin zor olduğu yerler. Dar günümde halimi hatırımı soran yalnız sendin. Dar gün arkadaşlar burada günün darlığı diye bir şey söz konusu değil. Burada soyut anlamda kullanılmış zaten. Burada nedir? Zor gün, sıkıntılarla baş ettiği günden bahsediyor. O yüzden cevabımız Denizli olur. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ayraç içindeki anlamıyla kullanılmamıştır? Şimdi kitap masamın üzerindeydi ama şimdi bulamıyorum. Genel anlam demiş. Şimdi arkadaşlar genel anlam ifadesi burada, bir de özel anlam var biliyorsunuz bunun karşılığında. Bahsedilen oradaki kelime eğer o türün tamamını kapsıyorsa bu genel anlamlı kabul edilir. Özel anlam ise o türden sadece bir tanesini kastetmekle alakalıdır. Burada kitap dediği zaman masamın üzerindeki kitaptan bahsettiği için bu genel anlamlı bir kullanım olmaz. Tek bir kitaptan bahsediyor. Gösterdiği o kitaptan bahsediyor. Dolayısıyla burada özel anlamlı bir kullanım vardır. Burada sanki bir hata var gibi ama diğerlerine de bakalım. Ee, henüz hava aydınlıktı ama mağaza kapalıydı. Evet arkadaşlar, kapalı açık. Açığı zıttı somut anlamlıdır. Ee, şiirde uyaktan yararlanmayan şair ahengi neyle sağlar? Terim anlamdır. Uyak kelimesi biliyorsunuz kafiye, redif. Bu da gitti. Niçin onların laf kalabalığını dinlemek zorunda bırakılıyoruz? Burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Kalabalık gerçekten birden fazla şeyin bir arada bulunmasıyla alakalı değil. E, lafı e, aynı şeyleri sürekli tekrarlayan insanlar için genelde kullanılıyor. O yüzden cevabımız Adana oldu. Geldik beşinci sorumuza.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyi sözcüğü nitel anlamda kullanılmamıştır? Nitel anlam ne demek bakalım ve bir şeyin nasıl olduğunu belirten, onu başka şeylerden ayıran özelliklere nitel, genellikle sayılabilen, toplamı doğrudan sayı olarak belirtebilen genel özelliklere nicel denir. Demek ki özellikle özellik dediğimiz şeylerle alakalı nitelden bahsedeceğiz. Ee, sayılabilir, ölçülebilir arkadaşlar. Ölçülebilir ifadeler, ölçülebilir ifadeler ne olacakmış? Nicel olacakmış. Bunu şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Nicelin ortasından arkadaşlar bir ne çıkartalım? Cetvel çıkartalım böyle yukarı doğru. Yani cetvel nicelle ortadaki C ile aklınızda kalabilir, ölçülebilir manasında. A. Yeni gelen müdür yardımcımız iyi bir insana benziyor. Bir insanın iyiliği arkadaşlar ölçülebilir bir şey değildir. O yüzden bu nicel, nitel kullanım olur. İyi haberlerle gelmelisiniz bana. Yine iyilik arkadaşlar, haberin iyi olması nitel bir özelliktir. Ölçülebilir bir şey değildir. Kime göre ne kadar iyi. Son, gir-, son girdiği işten iyi para kazandı. Buradaki iyi ise arkadaşlar çok para kazanmayı karşıladığı için bu bir e, ne olacak? E, nicel sözcük olacak. O zaman buraya da nicel yazalım. İnsanları iyi ve kötü diye ayırmamalıyız. Yine burada iyilik, kötülük kavramları zaten e, kavram boyutunda olduğu için bu da nitel olur. O zaman cevabımız Ceyhan oldu sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuza geldik. Koyu sözcüğü soyut anlamdadır. Varlığı duyularla algılanamayan sözcükler, soyut duyularla algılanabilen sözcükler de somut anlamlı. Uzun yıllardır görmediği yeğeniyle koyu bir sohbet. Buradaki koyu arkadaşlar mecazi bir kullanımdır. Ee, beş duyu organımızda algılayabildiğimiz bir şey değildir. O yüzden soyut anlamda kullanılmıştır. Şuna bir nokta koydum. Koyu mavi elbise. Görebilirim ben mavi elbisenin koyuluğunu, açıklığını. Somuttur. Anneannemin üzüm pekmezi koyu olmuş, yiyemedim. Yine bu görülebilir e, arkadaşlar bir koyuluk. Somuttur. Babama koyu bir çay doldurdum. Bu da arkadaşlar yine görülebilir bir e, somutluk var burada. O yüzden cevabımız Adana oldu. Yedinci soruya geldik. Yansıma sözcüklerle alakalı bir e, arkadaşlar soru. E, ses taklidi, doğadaki ses taklidine dayalı arkadaşlar sözcükler yansıma sözcük olarak kullanılır. Bunlar bazen tek bir kelime, bazen ikileme şeklinde karşımıza çıkabilir. Aşağıdakilerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmamıştır diyor. Sivrisineğin vızıltısı, vız sesinden arkadaşlar vızıltı bir yansıma sözcüktür. Balonlar patlayınca çocuklar korktu, pat arkadaşlar yansıma sözcüktür. Bayram temizliği yapılmış, evler pırıl pırıl olmuştu. Arkadaşlar yansıma sözcüklerle alakalı soruların klasik yanıltma e, şıklarından bir tanesi, kelimelerinden bir tanesi pırıl pırıldır. Pırıl pırıl bir ikilemedir. Evet, böyle kulağa sanki ilk bakıldığında, ilk görüldüğünde yansımaymış gibi gelir ama pırıl pırıl kelimesinin arkadaşlar bir sesin taklidi olması söz konusu değildir. Ortada ses olmadığı için, ses taklidi olmadığı için bunun yansıma olma ihtimali yoktur. C'yi işaretledik. Gürül gürül akan derelerde şimdi bir damlası yok. Gür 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 sesi arkadaşlar yine burada var. Doğrudan bu ses tam böyle kulağımıza geldiği gibi doğadaki e, tam doğrudan ses olmayabilir. Yakın bir ses de olabilir. O yüzden buna dikkat edin. Evet, sekizinci soru. E, dokunma duyusundan işitme duyusuna arkadaşlar bir aktarımdan bahsediyor. Şimdi aktarım. Bakalım. Annemin yumuşak sesiyle güne uyansam. Ses nedir? İşitme. Yumuşak. Normalde dokunduğunuz bir şey yumuşak olması dokunma. Sesi yumuşak kelimesiyle arkadaşlar nitelediğimiz zaman biz ne yapmış oluyoruz? Bu dokunma duyusundaki yumuşak kelimesini işitme duyusuna aktarmış oluyoruz. Dolayısıyla burada aradığımız cevap karşımıza geliyor arkadaşlar. Ee, tatlı dille güzel hikayeler anlatırdı. Burada dokunmadan işitme yok. Bize soğuk davranmasına bir anlam veremedim. Yine burada böyle bir durum söz konusu değil. Sokağın başında ıhlamurun baygın kokusu bizi karşıladı. Burada da böyle bir durum söz konusu değil. Arkadaşlar dokunmadan işitmeye A şıkkında vardır. Geldik dokuza. İkilemeler cümle içinde sıfat zarf göreviyle kullanılabilir. Fiilin anlamını durum yönlerini tamamlarsa zarf, ismi nitelerse sıfat olur demiş. İkileme hangisinde bir ismi nitelemiştir? Elindeki poşetlerle merdivenlerden yavaş yavaş indi. İndi bir fiildir, inmek eylemi. Yavaş yavaş indi. Bu eylemin nasıl yapıldığını ifade ettiği için bir zarf olur. Bu sabah pırıl pırıl bir gökyüzüne. Gökyüzü bir isimdir. Nasıl gökyüzü? Pırıl pırıl. Bu ise sıfattır çünkü önündeki ismi nitelemiştir. Cevabımız bu ama bakalım. Akşam eve yorgun argın gelmiş. Gelmek eylemi bir fiildir. Fiil olduğu için yorgun argın zarf olur. Derin derin düşünüyordu yine de. Yine bu bir fiildir. Derin derin de nasıl düşünüyorduğunun cevabı olduğu için zarf olur. Cevabımız Bursa oldu. Geldik onuncu sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde görmek sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Bu bayramda dayımı görmeye gittim. Görmek, ziyaret etmek. Ziyaret etme. Türk iradesinin ne demek olduğunu da sen göreceksin. Yani sana kanıtlayacağım, ispat edeceğim.
Ee, sonunda cebi biraz para gördü. Ee, para gördü, artık parası var manasında. Denizi gören bir balkonumuz var. Yönü denize bakan demek bu. Yönle alakalı. Dolayısıyla dört farklı anlam var. Bu tür sorularda mutlaka e, soruyu çözerken her bir cümlenin yanına e, çıkarttığınız anlamı yazın arkadaşlar. Böylelikle daha net bir şekilde en sonda e, cevabı görürsünüz. Tekrar tekrar okumak zorunda kalmazsınız. Burada dört farklı anlam var arkadaşlar. Geldik on birinci soruya. E, aşağıdaki cümlelerin hangisi kutusundaki alt sözcüklerden herhangi birinin eş anlamlısı olarak kullanılmamıştır? Bana bu kitabı armağan ettiler. Armağan hediye demek arkadaşlar. Gitti. Ee, ünlü sanatçının son eseri büyük ses getirdi. Eser yapıttır. Öğrencilik hayatı boyunca hep başarılıydı. Ee, asır ve ünlü var olmaz. Yaşam olabilirdi belki. Ünlü müzisyen on yedinci yüzyılda yaşamıştır. yüz yıl arkadaşlar asır kelimesinin eş anlamlısı olur. Demek ki ünlü e, kelimesinin eş anlamlısı yok yukarıda. Evet, geldik. Numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Ee, Haluk Dursun'un Türk kültür ve medeniyetinin, medeniyet uygarlık demektir. Yani bu doğru, uyuşuyor. Günümüz insanına aktarılması, iletilmesi, evet uyuşuyor. Yolunda gösterdiği emek ve verdiği eserlerle Osmanlı coğrafyasının her yanına uzanan beraberlik ruhunun yaşatılması çabaları. Çaba, e, istek olmaz arkadaşlar burada. Çaba. Anadolu Kültür Birliği yolunda gençlere verdiği emek dolayısıyla bu ödüle layık uygun görüldü. Evet, bu da olur. Yani cevap üç oluyor. Fakat sıralamaya göre Bursa'da üç. Ee, yaşatılması çabası, mücadelesi belki olabilir diye burada eş anlam olarak düşünebileceğimiz. İstek tam olarak bunu karşılamıyor arkadaşlar. Ee, evet, bir sözcükte anlam testini bitirmiş olduk. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar, ertelenen bir L G S var önümüzde. Dolayısıyla planlı ve programlı gitmek çok önemli. Bu yarıştan kopmamak çok önemli. Kendi motivasyonunuzu yüksek tutmanız arkadaşlar çok önemli. Ee, biz bu dönemde de e, yine sizlerin yanında olacağız. E, lütfen e, kanalımıza bu noktada da abone olmayı unutmayarak, e, bildirimleri de açık tutarak arkadaşlar belli aralıklarla yayınladığımız e, videolarımızdan haberdar olmanızı e, istiyoruz. E, hepinize şimdiden iyi çalışmalar diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.